Gözün içerisinde vitreous dediğimiz yumurta akı kıvamında şeffaf bir yapı vardır. Bu yapının özel aletlerle, özel mikro cerrahi aletlerle yenmesi olayına vitrektomi demekteyiz. Peki vitrektomiyi ne zaman yapmaktayız? Örneğin şeker hastalığına bağlı veya retina damar hastalığına bağlı göz içerisine bir kanama olduğunda bu şeffaf vitreous tamamıyla gözün içerisi, yani kısacası tamamıyla kan dolmaktadır. Dolayısıyla hastalar bize ani görme kayıplarıyla gelmektedir. Bunun dışında göz içerisinde enflamasyon olduğunda veya göz içerisinde iltihap olduğunda da bu şeffaf yapı tamamıyla püyle dolmaktadır. O zaman da hastalar ani olarak görmelerinde azalmayla bize gelmektedir. Görme alanının merkezinde de ince zarlar oluşabilmekte ya da görme merkezinde maküla dediğimiz görme merkezi delikleri oluşabilmekte. Bu gibi hallerde de hastalar görmelerinde eğri görme, az görme, bulanık renklerin bulanık soluk gözükmesi gibi şikayetlerle bize başvurmaktadır. Bu gibi hallerde bütün bu hastalıkların oluşumunda vitreous dediğimiz jöle kıvamındaki yapı rol oynadığından dolayı vitrektomi ameliyatı yapmaktayız. Vitrektomi ameliyatı ile birlikte gözün içerisinde kanamaya ya da gözün içerisinde zar oluşumuna yol açan yapıları da vitrektomi ameliyatıyla birlikte temizlemekteyiz.